Nerede kaldığımızı kısaca hatırlatmamı isterseniz, bu formülün eğrilikle olan bağlantısını, yani bir eğrinin ne kadar eğrildiğini verdiğini anlamaya çalışıyor idik. Analizimizde öncelikle paydaki bu değerin bir çapraz çarpım olduğunu ele aldık. Eğriyi parametreleştiren fonksiyonun birinci ve ikinci türevinin çapraz çarpımı. Bunu da s fonksiyonunun bitiş noktalarının eğriyi takip eden vektörleri verdiğini düşünerek anladık. Bir bitiş noktasından bir diğerine nasıl ilerlediğimizi düşünürsek, bunun birinci vektör tarafından tanımlandığını, yani bir bitiş noktasının bir diğerine doğru nasıl ilerlemesi talimatını birinci vektör tarafından verildiğini bulduk. Bu hareketi sonsuz derecede küçük bir ölçekte değerlendirdiğimizde eğriye teğet olan vektörler elde ediyor idik. Pozisyon vektör değerli vektörlerin türevleri üzerine bir sürü video var. Bize parametrik bir fonksiyonun birinci türevinin neden eğriye teğet olan vektörleri verdiğini anlatıyor. Eğer meraklıysanız bunları izlemenizi de öneririm. Bu teğet vektörleri kendi hallerinde çizdiğimizde ise S üssü T uzayından bahsediyorum. Görmesi kolay olsun diye başlangıç noktaları da aynı nokta olduğunda birinin bitiş noktasından diğerinin bitiş noktasına nasıl ilerleneceği ikinci türev tarafından tanımlanıyor idi. Bunu birinci türevin parametrik fonksiyon için yaptığını ikinci türevde birinci türev için yapıyor şeklinde yorumlayabilirsiniz. Teğet vektörlerin sadece döndükleri bir durumda ise, ki bu eğrinin eğrilmesiyle aynı anlama gelir, ikinci türev birinci türeve neredeyse diktir. Demek istediğim, ortaya çıkan vektör birinci türev vektörüne neredeyse diktir. Çapraz çarpım işte bu yüzden, yani bu ikisinin birbirine ne kadar dik olduğunu verdiği için eğrilik söz konusu olduğunda iyi bir gösterge haline gelir. Bu arada orijinal eğrilik formülünü t parametresine göre değil, yay uzunluğuna göre yapmamızın sebebi eğriliğin fonksiyonu nasıl parametreleştirdiğimizle ilgilenmesidir. Üzerinde çok hızlı hareket ettiğimizde, yani birinci türev vektörlerimiz çok uzun olduklarında bununla üzerinde bir kaplumbağa edasıyla dolaşmak arasında bir fark olmamalı. Kısacası eğrilik her zaman aynı kalmalı. Evet, bunu demek istiyorum. Şimdi üzerinde düşünmekte olduğumuz birinci türev ile ikinci türevin çapraz çarpımını ele aldığımızda bu aslında bir sorundur. Çünkü eğer bu eğri üzerinde iki kat hızlı hareket ediyor isek, birinci türev vektörümüz, hemen şuraya çizeyim, iki katı hızla ilerlediğimizi göstermek adına az öncekinin iki katı uzunlukta olur ve bu hızla baş edebilmek adına ikinci türev vektörü de iki katı uzunlukta olacağından ortaya çıkan paralel kenarın alanı da 4 katına çıkar. Vektörlerin ikisi de iki katına çıktığına göre alanı da 4 katına çıkar, öyle değil mi? Bu yüzden de Bunun türev yüzünden değil de normalleşmiş halini değerlendirmemiz gerekir. Neden diyecek olursanız eğrilik için birim teğet vektörlerin hepsini birden ele alıyoruz da ondan. Buna dayanarak vektörü birim vektör olacak şekilde kestiğimizde türev vektörünü türev vektörünün büyüklüğüne bölmüş oluruz. Her şeyi aynı ölçüde ölçeklendirmemiz gerektiğinden bunu da aynı şekilde keseriz ve elde edeceğimiz paralel kenar, vektörlerin ne kadar uzun olduklarına bakmadan bu defa bu vektörün birbirine ne kadar dik olduğu hakkında daha kesin bir bilgi verir. Bu arada bunun ikinci türevin kendine göre değil de birinci vektörün büyüklüğüne göre normalleştirilmiş hali olduğunu da eklemek istiyorum. Ve bu çapraz çarpım, yani normalleştirdiğimiz S üssü, özür dilerim, bunun S üssü üssü değil S üssü olması lazım. Evet, birinci türev. Bunların hepsinin vektör olduklarını da belirtelim. Bununla S üssü üssünün S üssüyle ölçeklendirilmiş halinin çapraz çarpımını aldığımızda, ikinci vektörün birinciye ne kadar dik olduğuyla ilgili daha iyi bir sonuç elde ederiz. İkinci türevin normalleştirilmesine ihtiyaç duymamamızın sebebi ise, eğer normalleştirilmiş olsaydı, yani ikinci türev birim vektör değil de çok kuvvetli bir vektör olsaydı, bu bize teğetin ne kadar dönmesi gerektiğini, yani eğriliğin ne kadar çok olması gerektiğini verirdi ve bu son derece iyi bir şeydir. Aslına bakarsanız bu ifadede hakkında çok konuştuğumuz birim teğet vektör, t'nin t parametresine ya da orijinal fonksiyonunuzun parametresi her ne ise, evet, buna göre türevinden başka bir şey değildir. Bundan öncekinde mi yoksa ondan öncekinde mi hatırlamıyorum ama videoların birinde size teğet vektörün yay uzunluğuna göre türevini almanın, öncelikle parametreye göre türevini alıp, ki bunu yapmak her şey parametre cinsinden verildiği için kolay olacaktır. Bunu yay uzunluğunun parametreye göre değişime bölmek demek olduğunu söylemiştim. Bu da birinci türev fonksiyonunun uzunluğudur. Eğer bu teğet vektörün t'ye göre türevi ise bunu hesaplayıp türeve yani s üssüne böldüğümüzde eğriliği elde ederiz. Hemen not ediyorum. Eğrilik, bunu 3 defa gördüğümüz için s üssünün büyüklüğü burada, burada ve burada var. Evet, bunun için s üssünün büyüklüğünün 3. kuvvetini alıp paydaya koyacağım. Türev vektörünün büyüklüğünün 3. kuvveti. Payda ise s üssünün s üssü üssü ile çapraz çarpımı olacak. Bunun eğrilik için farklı bir formül olduğunu da düşünebilirsiniz ama aslına bakarsanız şu ana kadar bahsettiğim 4 formülün hepsi de aynı şeyi veriyor. Orijinal formüle geri dönecek olur isek bunun farklı bir şekilde ifade edilmiş şekli olduğunu söyleyebiliriz. Neden diyecek olursanız, x üssü kare artı y üssü kareyi ele aldığımızda bir de karekökünü alıyoruz. Yani 1 bölü ikinci kuvveti.
Bundan önceki videolarda da bahsettiğimiz gibi bu türevin büyüklüğü olur, öyle değil mi? Şimdi bir de üçüncü kuvvetini alıyoruz. X ve Y türünden elde ettiğimiz bu formül, birinci türevle ikinci türevin çapraz çarpımının birinci türeve göre normalleştirdiğimiz için ikinci türevi de aynı oranda ölçeklendiriyoruz. Her şey aynı oranda küçüldüğünde ortaya çıkan paralel kenar da küçülmüş oluyor ve bunu bir s üssüye bölüyoruz çünkü eğrilik s'e göre olmalı, t'ye göre değil. Böylece bu da t türünden düşündüğümüz durum için ufak bir düzeltme faktörü haline geliyor. Umarım bu sayede orijinal formülün şans eseri elde edilmiş bir formül olmadığını fark etmişsinizdir. Ayrıca bir eğrinin ne kadar eğrildiği konusunda farklı bir bakış açısı da elde etmiş olacağınızı düşünüyorum. Eğrilik formülü hakkında yeteri kadar video yaptım, öyle değil mi? Bunun için bundan sonrakilerde örnekler üzerinden giderek formülün nasıl uygulandığını göreceğiz.